Arkadaşlar, bu kadar merak ettiğiniz konuyu ben size izah edeyim.
Yani ben genç olarak kişisel gelişimimi düşünmüyorum. Ekmek paramı nasıl kazanırım diye düşünüyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. Kişisel gelişim sana para kazandırabilir.
Nasıl? Hangi yönden?
Misalen sanatsal faaliyetler konusunda kendini geliştirmek istersen bu kişisel gelişimdir.
Evet.
Misalen fotoğrafçılık, e, ne bileyim resim, daha sonrasında tiyatro.
Evet. Onlar kişisel gelişime mi giriyor?
Evet, bunlar kişisel bir gelişimdir. Çünkü sanat insanı ve toplumu geliştiren bir olaydır. Kişisel gelişim tamam, hiç onlara girmeyelim o zaman. Sanatı şöyle köşeye bırakalım. Diksiyon eğitimleri.
Evet.
Güzel ve akıcı konuşmak.
Mesela sizin gibi çok güzel konuşuyorsunuz. Sesiniz de çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Yo, ben spiker değilim. Ben seslendirme sanatçısıyım. <laughs> Hayır.
Alsana.